Geçen hafta anlattım. Kabire kadını indiriyorlar. Kadının kefenini bile yabancı bir erkek göremez. Kadınların cenazede olması da bidattır. Hristiyan adetidir hatta. Yeni yeni adetler. Kadınlar doluşuyorlar, kabir, mezarlıklara geliyorlar. Cenaze namazı kılacağız. Acaba dedim bu kadınlardan biri mi kılacak namazı? İnan önümüzde dolu kadın. Böyle konuşuyorlar, gözlükleri takmışlar, ben bir şeyler. Filmlerden de biraz esinlenmişler anladığım kadarıyla. İşte siyah gözlük falan. Lan evde paçavrasın sen, sen siyah gözlük takmış da siyah giymiş de güya aklı sıra bir şeyler yapıyor. Bırak bu işleri. Otur evinde edebinle ya. Efendi Hazretlerimizin kızı vefat ettiğinde kız, kadınlar medresede okudular, yıkadılar. Medresenin kapısından bile dışarı çıkmadılar. İslam edebi budur. Kapıyı açtılar. Tabutu içeriden kapıdan erkeklere uzattılar. Tabutu ha kapıdan uzattılar. Kadınlar evlerinde, medreselerinde Kur'an-ı Kerim'le, zikirle meşgul oldular. Erkekler gitti, defni yaptı, geldi. İşte İslam ahlakı budur. Geliyorlar oraya. Bir de artık önceden gavurunda bile mezarlığa karşı, camiye karşı bir saygı vardı. Baş kapatma bir şeyler olurdu ufak tefek, değil mi? Giyim kuşam bir acayip. Orada adam canını vermiş. Öbürü sevdiğini mezarlığa koyuyor. Ondan sonra gömüleni, gömülecek mevtayı getiriyorlar. Kadıncağızı gömecekler. Kim indirir kadını kabre?
Çocuklar.
Çocuğu indirir, eşi indiremez. Kardeşi indirir, çoluğu çocuğu indirir, torunu indirir. Belediye Allah selamet versin. Belediyenin görevlileri geliyor bir güzel kadını alıyor, indiriyor. Lan ne oluyor arkadaş, kadın orada namahrem, elin adamı nasıl kucaklar o kadını ya? Biz cenaze, kadın cenazesi gömülürken üstüne çarşaf, çarşaf çekiyoruz görünmesin diye. Altına giriyor mahremleri, orada defin işlemini hallediyorlar. İki kepçe, iki kürek almış oradan kepçe. Derinlik yok, bir şey yok. Beton beton üstüne, beton beton üstüne. Üstlerine koca koca beton çekiyorlar. Beton olmaz, bidattir. Tahta olmalı. Bak geçen Kemal abi söyledi, defineci bir tanıdığı varmış. Biz definelerde çok mezarlıklara rast geliyorduk. Mezarlıklarda bizim e, şiarımız neydi? Mertek. Mertek görürsek tahta yani bu Müslüman mezarı der, ellemezdik, ona hürmet ederdik diyorlarmış. Yani bu beton falan tamamen kadınların cenazeye gelmesi Hristiyan adeti. Beton falan aynı şekilde. Derin gömülmesi lazım. Derin gömmüyorlar. Ya böyle yarım şey şey alıyorlar. Toprak atma falan yok cenazenin üstüne. Betonu çekiyorlar. Betonun üstüne yalandan şöyle bir yuvarlak olsun diye işte bombe olsun diye iki üç toprak atıyorlar. Böyle bir defin olmaz. E, koku da yapar. Orada evler var yukarıda. E, o evler Necati abi oturur musun ya? Orada ucuzmuş onlar bak. <laughs> Ev arıyor ya. O evler mesela normalde evler üç dört milyon diyelim mesela o civarda. O mezarlığın yanında evleri bir milyona zor satıyorlarmış, satamıyorlarmış. Yaz oldu mu kokuyor. Yani Allah muhafaza eylesin. Yani perişan bir durumdayız. Dünya desen öyle karışmış. Filistin, İsrail meselelerini biliyorsunuz. Suriye öyle. Doğu Türkistan ayrı bir mesele. İçerimizdeki karışıkları görüyor, alimler çeken gidiyor, beyaz ata binen gidiyor, beyaz ata binen gidiyor. İyice kaldık baş başa yani. Benim acizane tavsiyem, biraz gördüğüm, biraz okuduğum yani, şey, şeyi okuyorum yani, süreci okuyorum ya. Süreci okuduğum bizim başımızdaki büyüklere çok sağlam sarılıp, kim kaldıysa sarılıp Allah'a, kitabına iyice sarılmamız ve Allah'tan yardım istememiz lazım. Başka çıkar yolu yok bunun yani. Allah vatana millete zeval vermesin. Rabbim yardımcımız olsun.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed
Kanalımızı beğenerek ve abone olarak bu hayıra destek olabilirsiniz.
Seyyidina Muhammed bi'adedi kulli da'in ve devain ve barik ve sellim aleyhi ve aleyhim kesira.